Başlasak derdini anlat, derdini anlat, derdini anlat, derdini anlat. Dert küpü oluruz. Herkeste bir şeyler vardır. Derdi olan bu ayeti dinlesin. Kulu veşrebu heni'en, yiyin için, size afiyet olsun. Heni'en bima esleftum fil eyyamil haliye. Geçirdiğiniz o sıkıntılı günlere karşılık olarak, geçirdiğiniz o dar günlere karşılık olarak yiyin için. Hani siz dininizi yaşıyorken tağutlar, şeytanlar ordularıyla, askerleriyle, hapishaneleriyle, silahlarıyla sizi bastırmaya çalıştılar ya. Hani yakın akrabalarınız bile, ananız babanız bile size düşman kesildi ya. Karınız, çoluğunuz, çocuğunuz, ayette öyle diyor. İyi bilin ki kadınlarınız ve çocuklarınız da sizin düşmanlarınızdır diyor. Hani hepsi size bir oldular ya. Hepsi size savaş açtılar ya. Siz onlara sabrettiniz ya. O kadar sıkıntıya karşılık gevşemediniz. O sizi geri adım attırmadı. Siz daha kararlı bir şekilde devam ettiniz. Yılmadan, taviz vermeden Allah'ı razı etmek için yürüdünüz ya. Afiyet olsun, yiyin için diyor Allah subhanahu ve teala. Sınır yok yemek içmekte. Açık büfeyle sınırlı büfenin farkı gibi yani. Allah diyor yiyin için, yok, sınır yok. Dünyada bunlar yediler de ne oldu? Yiyorlar da ne oluyor? Çıkartıyorlar tuvalete, bir daha gidip yiyorlar. Ve ölecekler. Yedikleri yüzünden de hasta oluyorlar. Önce çok yiyorlar, sonra da zayıflamak için uğraşıyorlar. Zaten şeriatın emrettiği şekilde Allah'tan korkarak Subhanahu ve Teala'dan yiyip içselerdi zaten başlarına böyle sıkıntılar gelmeyecekti. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor, Ademoğlu midesi kadar boş bir kap doldurmamıştır diyor. İnsanın bedenindeki bütün hastalıklar yediği fazla gıdadandır. Bütün hastalıklar. Çünkü fazla gıda vücutta biriktiriliyor. Bakteri demek, mikrop demek, hastalık demek. O da insanı rahatsız ediyor. Ama cennet öyle değil. Yediğin ter olarak çıkıyor. Yemenin sınırı da yok, işin israfı da yok, hastalık boyutu da yok. Kulu veşrabu heniyen bima esleftum. Güzel, herkesin ağzı kulağına varıyor da dünyada bir ağlayacaksın, bir başın ağrıyacak, dişin ağrıyacak, bir hapsedecekler, çoluğundan çocuğundan uzak kalacaksın. Öyle yan gel yat, armut piş ağzıma düş tabiri öyle yok yani. Herkes bunu istiyor. Herkes kolayını istiyor. Elektrik bile devreden giderken en kısa yolu seçer değil mi? Bu her şeyin fıtratında var. Yaratılmış her şeyin fıtratında kolay olanı seçmek var. Biz de diyoruz ki elimiz ne suya ne sabuna dokunsun. Hani sıcaktan soğuğa elimiz değişmesin. Hani gene de bu nimete gark olalım. Öyle bir şey yok. Bima esleftum fil eyyamil haliye. Çektiğiniz o sıkıntılı günlere karşılık olarak, başınıza gelen musibetlere karşılık olarak, sabretmenize karşılık olarak Allah diyor yiyin için afiyet olsun size. Allah bu hitapla muhatap kılsın bizi inşallah.